Dostlarım, bu videoda sizlere e, şunu anlatmak istiyorum. Çok gelen sorulardan bir tanesi de mesela saksıda sebze yetiştirebilir miyiz diye soru zaten çok geliyor. Bu ayrı bir konu. Gördüğünüz gibi yetiştirebiliyorsunuz. Aşağı yukarı saksıda her şey yetişiyor yani. Öyle söyleyeyim. Bir de saksıda yetiştirdiğimiz sebzelerin tohumlarını alabilir miyiz? Hani alabilirsek de nasıl alırız gibi sorular çok geliyor. Ben de buna böyle bir toplu bir cevap vereyim istedim. Bunun sonrasında da ne yapacağım tabii? Ben size teker teker bu e, saksıdaki sebzelerin nasıl tohumlarını alacağımızın da videosunu, videolarını çekeceğim. Bunları da sizinle teker teker paylaşacağım. Muhtemelen bundan sonraki videolarda da bunları paylaşmış olacağım sizler için. Öncelikle şunu söyleyeyim. Saksıda aşağı yukarı her şeyin tohumunu alabilirsiniz. Yani ne yapıyorsunuz? Önce tabii bunu ekiyorsunuz. Sonra hasat ediyorsunuz sebzelerinizi. E, kendi tüketeceklerinizi tüketiyorsunuz. Sonra genel olarak bu zaten bütün sebzelerde aynı şekilde. Sonra da ne yapıyorsunuz? Bunları hasat etmeye bırakıyorsunuz artık. Kendi haline bırakıyorsunuz. Bunlar da e, mevsim döngüsüne göre zamanı geldiğinde tohumlarını veriyorlar. Tohuma bıraktığınız her sebzenin kendine göre bir zamanı var. Mesela nedir? İşte e, maydanoz, roka, tere, bunun gibi yeşillikler genelde sonbaharda, ilkbaharda böyle dönemlerde size tohumlarını verirler. E, ıspanak, lahana gibi sebzeler mesela bunlar ne zaman? İlkbaharda size tohumlarını verirler. Bu zamanlamaları zaten size ayarlayacaksınız. Buna göre tohumlarınızı alacaksınız. Saksıda <clears throat> tohum almak için yapmanız gereken tek şey, ki onu söylediğim gibi diğer videolarda, bir sonraki videolara baktığınızda zaten burada size gösterdiğim bütün e, sebzelerin teker teker nasıl tohumlarınızı alacağınızı tarif edeceğim. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken olay, söylediğim gibi sebzenizi ektiniz. Ektiğinizde kendiniz tükettiniz. Bunun bir kısmını tohumluk olarak ayırıyorsunuz. Mesela nedir? Ben rokada, may, e, işte terede, bunlar roka tohumları, bunlar tere tohumları mesela. Bunlar da aralarından ben kopardım, kopardım kendime salata yapacaklarımı aldım, salatamı yaptım, çok güzel tükettim. Bir kısmını da bıraktım. Ne yaptım? Tohumluk için. Ama mesela marul, marulda bu birazcık daha farklı. Bunları da teker teker anlatacağım. Bu videodaki amaç zaten şu anda sizin her şeyi saksıda yetiştirebileceğiniz, ve tohumlar alabileceğiniz e, bir durum var. Bunu bilmeniz. Tabii ben bahçede de çokça tohumlar yetiştiriyorum. Hani yani diyeceksiniz ki de bahçede yetiştiriyorsun, saksıda da niye yetiştiriyorsun, neden alıyorsun? E, bunun sebebini muhtemelen biliyorsunuzdur. Ben bütün Türkiye'ye elimden geldiğince ata tohumları gönderiyorum. E, bunu üretmek için e, tabii ki çok sayıda tohum üretmem gerekiyor. E, bulduğum her boşluğu ben tohum üreterek, yani evimde belki bunun otuz katı tabii balkonumda, camlarımın önünde falan tohumluk bitkim var. Yani onu da söyleyeyim. E, bunu üreteceğim ki sizlere yetiştirebileceğim. Onun yanında da ben tohum üretmenin ya da bitkilerle ilgili farklı işlemlerin kendimce araştırmalarını da yapıyorum. Yani kendimce bitkilerle alakalı deneyler yapıyorum, gözlemliyorum. İşte kolaydan nasıl tohuma bırakabilirim ya da mevsim dışı bitkiler yetiştirdiğimde bunların vermiş olduğu tepkiler ne, ya da mevsim dışı yetiştirdim ama farklı tekniklerle yetiştirirsem bu oluyor mu diye birçok teknik kendim deneyimliyorum, bunları gözlemliyorum. Elimden geldiğince de tabii bunların sonuçlarını da hepsini sizlerle paylaşacağım. Şunu anlatıyordum. Roka'da, terede aldığımız tohumlama yöntemi aldık. Salatamızı yaptık. Hasatımızı yaptık daha doğrusu. Kalan rokalarımızı, daha doğrusu kendi tohuma bıraktığımız rokalarımızı bırakıyoruz. Onlar kendi tohumları tohuma zaten duruyorlar. Gördüğünüz gibi bunlar hep çiçeklenmiş. Hatta tereler tohum kısmına bile dönmüşler. Yani şu gördüğünüz keselerin hepsi tohum keseleri. Maydanozlar aynı şekilde. Burada ıspanaklarım var. Ispanaklarım. Yani şunu da söyleyeyim. Bakın ıspanağı bile ben tohumunu alıyorum. Yani saksıda ıspanağın tohumunu alıyorsanız zaten tohumunu alamayacağınız bir şey yok demektir yani. Bir eklemek istediğim bir yer daha var tabii. Hani rokadan tereden ayıran mesela marullarımız var bizim. Marullarımızı ben bu marulu belki üç kere hasat ettim. Buradan yapraklar çıktı. Yapraklarını aldım, kopardım, salatamı yaptım. Kendi haline bıraktım tabii. Ne oldu? Bu mevsim döngüsüne girdiğinde, zamanlaması geldiğinde, ki genelde bunda da ilkbahar, kendi zaten geldi. Gördüğünüz gibi çiçeklerini çıkardı. Bu çiçekler tabii yaklaşık bir on gün sonra sağdan soldan da çıkacak, artacaklar. Tohumlarınızı bize, tohumlarını bize verdi. Her tohumun dilini bilmeniz gerekiyor. Her tohumu anlamanız gerekiyor. Ee, ne zaman yetişir, ne zaman bize tohumlarını verir, ne şartlarda verir. Bunları bilmeniz gerekiyor. Tohum almamak gibi e, imkan yok. Yani size öncelikle onu söyleyeyim. Bu videodan sonra da ben teker teker Hangi e, sebzeyi ya da hangi yeşilliği nasıl tohuma bırakacaksınız, nasıl tohumlarını alacaksınız onları da paylaşacağım. Merak edenleriniz o videolardan da teker teker yöntemleri e, izleyip kendileri de sebzelerinin, yeşilliklerinin tohumlarını rahatlıkla edinebilirler. Çok teşekkür ederim.